Arkadaşlar merhaba, Rütbeli Ali Hoca kanalına hoş geldiniz. Kanalımızda söylediklerimiz ve yorumlar yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Gizli gizli yan taraftan izleyenler var. Bakın sizin omuzunuzun üstünden yandan bakan arkadaşlar var. Abone olmadan izliyorlar. Hepsini görüyorum ben. Lütfen onlar da abone olsunlar. <laughs> Biz çok seviniriz abone olurlarsa. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz sıkışan piyasalarda nasıl kredi yaratılır? Bunun bir yöntemini buldum. İlerleyen dakikalarda onu anlatacağım. Yüksek oranlarda, böyle 50 bin, 100 bin değil, 400 bin, 500 bin, belki daha yüksek oranlarda nasıl kredi yaratılır? Bizzat yaratmış kişinin tecrübesiyle size aktaracağım. Şimdi onu aktarmadan önce geçtiğimiz hafta ekonomi kulislerine bir haber düştü. Haberi de hemen söyleyeyim size. Yeni Çağ Gazetesi'nden. Dolar o tarihte, şuradan başlığı bulayım. Evet. Dolar yıl sonu itibariyle bu rakama yükselecek. Merkez Bankası'nın raporu açıklandı. Şimdi ben bunu cep telefonundan okuduğumda bu haberi ilk önce seçimin hemen arkasından işte doların yükseleceği rakamdan bahsediyordu. Fakat haberi devam edip tamamen sonuna geldiğimizde ise 31 Aralık itibariyle yükseleceği rakam olduğundan bahsediyor. Yani haberde bir karışıklık var idi. Şimdi aynı haberi bilgisayarda açtım. Artık o karışıklığı gidermişler. Artık seçimin hemen arkasından olacağı gibi bir imaj oluşmuyor okuyanda artık. Artık yıl sonu tahmini olarak söyleniyor. Peki bu haberi neye dayandırıyor? Bunu para durumu diye bir haber kaynağına dayandırıyor. Yeni Çağ Gazetesi bunu. Para durumuna baktık. Haberi bulamadım ben. Belki vardır. Farklı kelimelerle aramak gerekiyordur. Ben bulamadım. Fakat Merkez Bankası'nın, şimdi hem bu haberi koyacağım açıklamalar kısmına, hem de Merkez Bankası'nın, hemen söylüyorum, başlığından okuyayım. Piyasa katılımcıları anketi Mart 2024 piyasa katılımcıları anketini şeye koyacağım. Açıklamalar kısmına koyacağım bu videonun. Açıklamalar kısmı nerede? Videonun isminden sonra daha fazlası yazan yere tıkladığınızda açıklamalara ulaşırsınız arkadaşlar. Mart ayı anketine 70 katılımcı bulunmuş. Bunlardan 30 tanesi banka temsilcisi bankalardan, 23 tanesi banka dışı finansal kurumlardan etti 53. 17 tanesi de real sektör dediğimiz işte ticaret üreten kesimden, ticaret yapan kesimden gelmiş 70 kişi. İşte bu anketi koyacağım zaten. Oradan bir sayfada açar bakarsınız bir yandan benim söyleyeceklerimi dinlerken. Ama ben sizi rakamlara boğmayacağım. Hemen direkt sonuca geleyim arkadaşlar. Şurada okuyorum.
Sonlardan bir sayfa okuyorum. Katılımcıların cari yıl sonu döviz kuru yani ABD doları TL beklentisi bir önceki anket döneminde 40.02 TL iken bu anket döneminde 40.53 olmuş. Cari yıl sonu ne demek? Cari içinde bulunduğumuz demek. Yani 2024 yılının sonunda bu katılımcılar dolar kurunun geçen ay Şubat ayında 40.02 olur demişler. Fakat Mart ayında da demişler ki 40.53 olur demişler. Arkadaşlar ya, Levent Kırca olsaydı işsiz kalırdı. İşsiz kalırdı arkadaşlar. <laughs> Evet. 12 ay sonrası döviz kuru beklentisi ise bir önceki anket döneminde 41.15, yani Şubat ayındaki ankette demişler ki 2025'in Şubat'ında dolar 41.15 olur demişler. Bu anket döneminde de yani şimdi Mart ayında yapılan ankette de 2025'in Mart'ında dolar kuru 42.79 olur demişler. Yani 41.15'ten 42.79'a çıkarmışlar. Hemen bakalım ne kadar artırmışlar. 42.79 eksi 41.15 eşittir 1 lira 64 kuruş artırmışlar tahminlerini bir ay içerisinde. Karıştırmayalım. Son söylediğim 12 aylık, yani bugünden itibaren 12 aylık dolar kuru tahmini. İlk söylediğim 40.02'den 40.53'e çıkan 31 Aralık 2024 itibariyle, yani bu yılın sonu itibariyle dolar kuru tahmini arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz. Yüksek oranda tüketici kredisini nasıl temin ederiz? Nereden alırız? Nasıl buluruz? Arkadaşlar bildiğiniz gibi ekonomi yönetiminin yönlendirmesi, baskıları, işte yazılı olmayan telefon talimatlarıyla finansal kurumlar ve bankalar nakite ilişkin bütün kapıları birer birer kapatma yoluna gidiyorlar. İşte kredi kartlarında nakit avansların miktarını düşürdüler. Vadelerini kısalttılar, taksit sayısını kısalttılar. İşte tüketici kredilerine kısıtlama getirdiler. Nakit avansın faizini yükselttiler. Tabii nakit avansla beraber aynı anlama gelen kredili mevduat hesabının da faizini yükselttiler ve vadesini kısalttılar. Dolayısıyla piyasayı korkutmaya çalışıyorlar. Ancak orada henüz kapatmadıkları bir kapı var. Kredi kartıyla alışveriş faizine bu geçen hafta dokunmadılar. Çünkü seçim var. İnsanlar kredi kartını geçim için kullanıyor. Seçim için kullanmıyor. Geçim için kullanıyor arkadaşlar. O nedenle seçimden önce buna dokunmadılar. Seçimden sonra ne olur bilemeyiz. Evet. Şimdi gelelim nakit kaynağımıza.
Arkadaşlar bu sıkışıklık içinde bazı bankalar, banka ismi vermeyeceğim, şık olmaz. Herkes kendi bankasını arayıp sorar. Ben sadece usul göstereceğim size. Araç ipoteği karşılığı tüketici kredisi veriyor. Yani arabanız var, bankaya ipotek ettiriyorsunuz. Onun karşılığında size tüketici kredisi veriyor. Patagonyalı bir arkadaşım 27 Şubat'ta 500 bin lira kredi aldı böyle. Yani niye Patagonyalı? Patagonya'da da aynı kurallar geçerli, tamam mı? 27 Şubat'ta 500 bin lira kredi aldı. Onunla gitmiş 35 tane Patagonya atası denilen böyle sarı sarı metallerden almış. Yaklaşık tırnağımız büyüklüğünde şöyle. Sarı yuvarlak metal, Patagonya atası deniyor buna. 500 bin ne dedim? PL, Patagonya lalesi para biriminin adı. Yanlış söylemişim herhalde, özür dilerim. Ondan almış. 14.285 PL'ye almış. İşte bu sabah gördüm, sordum. Abi dedi 97.000 PL Patagonya lalesi kârdayım dedi. Tabii aldığı kredinin de bir faizi var mutlaka. Ama böyle bir usul bulmuş Şubat'ın sonunda. Ha şimdi siz biliyorum alta yorumlara yazacaksınız. Bu fiyattan alınır mı? Altın daha fazla çıkar mı? Nereye kadar gider? Bu faizlerle alınır mı? Arkadaşlar biliyorsunuz yatırım tavsiyesi veremiyorum. Hepiniz benden akıllısınız. Herkes kendi işini en iyisini bilir. Hiç kimse sizin işinizi sizin kadar düşünmez arkadaşlar. O nedenle bunun kararını kendiniz vereceksiniz. Vadeniz nedir? Ne kadar zararı göze alabilirsiniz? Ödeme gücünüz nedir? Sıkıştığınız zaman zararına satıp borcunuzu ödeyecek mideniz var mıdır? Yani yoksa kahır mı edersiniz? Uyuyabilir misiniz? Uykularınız mı kaçar? Bunların hepsi bir yatırımcının davranışını etkileyen şeyler. Herkes kendi kararını kendisi verecek. Şimdi bana bazen yazıyorsunuz, diğer videolarımın altında var. Mantıklı mı? Şimdi mantık kişinin kendisine göre biliyorsunuz. Eğer sen o parayı kullanacağın yerden o paranın maliyetinden daha yüksek bir kar oranı bekliyorsan, tabii bu beklentiler de uçuk kaçık olmamalı. Belli bir mantık çerçevesinde olmalı. O zaman mantıklıdır bu konu. Ama tekrar söylüyorum. Bir şeyin mantıklı olup olmadığına kendiniz karar vereceksiniz arkadaşlar. Ha ben genel çerçeveyi geçtiğimiz videolarda çizdim. İşte ABD'de seçim var 5 Kasım 2024'te. Seçime kadar doların değerini yüksek tutup bütün emtiayı düşük tutmak istiyorlar. Tek sebep bu değil. İşte Rusya savaşı finanse etmesin, altın fiyatları ucuz kalsın, petrol fiyatları ucuz kalsın. Rusya'nın biliyorsunuz en büyük gelir kaynağı petrol ve doğalgaz. Doğalgaz da petrol fiyatı üzerinden fiyatlanıyor.
Dolar endeksi yüksek olsun, ABD'de enflasyon düşük çıksın. Petrol fiyatı düşük kalsın, ABD'de enflasyon düşük çıksın. Çünkü ABD insanının, oradaki insanların hayatında arabasız bir yaşam söz konusu değil. Bir ailede 2 tane, 3 tane araba var. Bizdeki gibi değil sistem. Toplu taşım falan yok. Ben 5 sene kadar önce bir Kaliforniya turu yapmıştım. Los Angeles, San Diego bölgesinde. Dolayısıyla her şey arabaya bağlı. Uzaktan bakıyorum 4 tane devasa bina var. AVM'ye gidiyoruz. Dedim herhalde bunun 3 AVM binasıdır. İşte bir tanesi de otoparktır. Gittiğimde tam tersi çıktı. 3 tanesi otopark, bir tanesi AVM. Çünkü herkes arabasıyla geliyor. Otopark olmazsa o AVM çalışmaz. Dolayısıyla arkadaşlar petrol fiyatının düşük tutulması, dolar endeksinin yüksek tutularak geriye kalan bütün emtianın baskılanması, Rusya'nın savaşı finanse etmesini önlemek adına gene altın, gümüş gibi fiyatların baskılanması hepsi 5 Mart'a kadar. 5 Mart'ta seçim olduktan sonra onların da artık bu baskılamayı kaldırmak için önlerinde fazla bir engel kalmıyor. Ancak ABD'de Fed, yani Amerikan Merkez Bankası iki ucu pis değnek taşıyor. Hem enflasyonu önlemek zorunda hem işsizliği önlemek zorunda. Onun iki görevi var. Dolayısıyla faizleri yüksek tutarsa parayı kendisine çekiyor, enflasyonu önlüyor. Ancak bu sefer de Fed'in faiz yükü artıyor. Uzun vadede piyasaya ödediği faizler artıyor. Şu anda ABD'de Fed'in ödediği faizler savunma bütçesini geçmiş durumda. Dolayısıyla Fed bir yandan faizleri düşürmek isterken, ya ben faizleri düşürürsem insanlar parasını artık bana getirmez, piyasada harcamaya başlar, bu sefer enflasyon zıplar diyor. Böyle bu dengeyi tutturmaya çalışıyorlar. Biliyorsunuz Japonya çok yeni, daha dün 0.1 puan yaptı faizleri. Eksi faizden artı faize geçti. Ne kadar, çok büyük başarı. Ne kadar geçti? 0.1 puan arkadaşlar. Japonya için büyük olay bu. Dolayısıyla çok tasarruflu bir millet. Harcamıyorlar. Yani hükümet diyor ki eksi faiz veriyorum arkadaş diyor. Olsun, bankada dursun, ben harcamak istemiyorum diyor adam. Yani artık 0.1 artıya geçtiler. Oo, çok büyük başarı. Aferin, alkış Japonlara. Dolayısıyla arkadaşlar kredi miktarını söyledik. Kredi imkanını söyledik. Piyasa katılımcıları anketinin yıl sonu dolar kuru tahminini söyledik. Ama çok güldüm. Çok güldüm o tahmine. Ha, niye güldüğümü söyleyemem. İnanmıyor muyum? Aa, öyle şey olur mu ya? Adam dolar 10 lira olacak dedi. Soruşturma açtılar. Ben şimdi inanmaz olur muyum? İnanıyorum. Çok inanıyorum. Kesin tuttururlar. Kesin tuttururlar arkadaşlar. Siz de inanın ha. Siz de inanın ama yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.